Merhaba sevgili dinleyiciler. Yapay Kütüphane'ye hoş geldiniz. Bugün okuyan herkesi derinden sarsan, insan doğasının en karanlık ve en gerçekçi yönlerini gözler önüne seren José Saramago'nun Körlük romanı üzerine konuşacağız. Portekizli yazar José Saramago'nun Körlük romanı, modern edebiyatın en etkileyici eserlerinden biridir. 1922 doğumlu yazar, 1998 Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmış ve 2010'da hayata veda etmiştir. Terra do Pecado ile başlayan yazın hayatı, Baltasar ve Blimunda, Körlük ve Bütün İsimler gibi önemli eserlerle devam etmiştir. Roman, bir trafik ışığında aniden kör olan bir adamın hikayesiyle başlar. Gözleri sağlıklı görünmesine rağmen beyaz bir körlüğe yakalanan adam bir yabancının yardımıyla evine ulaşır. Evde yalnız kalan adam eşyaları dokunarak tanımaya çalışırken kendi körlüğünün anlamını sorgulamaya başlar. Körlük salgını hızla yayılır ve toplumda büyük bir panik başlar. Hükümet körleri karantinaya almaya karar verir ve onları eski bir akıl hastanesine yerleştirir. Bu süreçte doktorun karısı görme yetisini kaybetmediği halde kocasıyla birlikte karantinaya girer ve diğer hastalara yardım etmeye başlar. Hastanedeki yaşam koşulları giderek kötüleşir. Tuvalet arama, yemek bulma ve günlük ihtiyaçları karşılama gibi basit işler bile büyük zorluklara dönüşür. Hastalar arasında dayanışma ruhu oluşsa da bazı gruplar kontrolü ele geçirerek diğerlerini tehdit etmeye ve yiyecekleri gasp etmeye başlar. Karantina ortamında insanlık onuru ciddi şekilde zedelenir. Özellikle kadınlar vicdansız bir grubun cinsel istismarına maruz kalır. Doktorun karısı bu duruma karşı çıkar ancak kendini çaresiz hisseder. Bu süreçte insanların hayatta kalma içgüdüsü ahlaki değerlerin önüne geçer. Hastanede çıkan yangın sonucu körler dışarı kaçar. Kent sokaklarında yiyecek ve barınak arayan grup, doktorun karısının önderliğinde hayatta kalmaya çalışır. Açlık ve korkuyla mücadele eden körler bir eczaneye sığınır ancak burada da umduklarını bulamazlar. Grup daha sonra bir kiliseye sığınır ve burada şaşırtıcı bir manzarayla karşılaşır. Tüm dini figürlerin, heykellerin ve resimlerin gözleri beyaz bantla kapatılmıştır. Bir rahibin körlerin göremeyeceği için kutsal figürlerin de görmemesi gerektiği düşüncesiyle yaptığı bu eylem, derin bir sembolik anlam taşır. Körlük salgını sırasında insanlar arasındaki iletişim ve dayanışma büyük önem kazanır. Doktorun karısı, grubun lideri olarak hem fiziksel hem de manevi anlamda yol gösterici olur. Görme yetisini kaybetmeyen tek kişi olarak insanlığın çöküşüne tanıklık eder ve bu durumu derinden sorgular. Romanın sonunda insanlar aniden görme yetilerini geri kazanır. Sokaklar görüyorum çığlıklarıyla dolar. Ancak doktorun karısı bu duruma farklı bir tepki verir. İnsanların neden kör oldukları ve neden iyileştikleri bir muamma olarak kalır. Ancak bu deneyim toplumu derinden değiştirir. Saramago, körlük metaforunu kullanarak modern toplumun eleştirisini yapar. Fiziksel körlük aslında toplumsal ve ahlaki körlüğün bir yansımasıdır. Roman, insanların en temel değerlerinin nasıl kolayca yok olabileceğini ve toplumsal düzenin ne kadar kırılgan olduğunu gösterir. Eserde hayatta kalma mücadelesi veren insanların yaşadığı zorluklar detaylı bir şekilde anlatılır. Yiyecek kavgaları, tuvalet arayışları, barınma sorunları gibi günlük yaşamın en temel ihtiyaçları bile büyük bir mücadeleye dönüşür. Bu süreçte bazı insanlar dayanışma gösterirken bazıları da bencilce davranır. Romanın en çarpıcı yönlerinden biri, insanların kriz anında nasıl davrandığını göstermesidir. Medeni toplumun kuralları hızla çözülür ve yerini kaosa bırakır. Ancak bu kaosun içinde bile insani değerleri korumaya çalışan karakterler vardır. Saramago'nun anlatım tarzı okuyucuyu düşünmeye ve sorgulamaya iter. Körlük sadece görme duyusunun kaybı değil, aynı zamanda insanlığın kendi özüne dair bir sorgulamadır. Roman, modern toplumun temellerini sorgularken, insanın karanlık yönlerini de gözler önüne serer. Sonuç olarak, Körlük romanı insanlık durumuna dair derin bir inceleme sunar. Toplumsal düzenin kırılganlığını, insan doğasının karmaşıklığını ve hayatta kalma içgüdüsünün ahlaki değerlerle çatışmasını ustalıkla anlatır. Eser, okuyucuya insanlığın özüne dair önemli sorular sorar ve modern toplumun temellerini sorgulatır.
Evet sevgili dinleyiciler, Yapay Kütüphane'nin bu haftaki Ne Anlatıyor bölümü sona erdi. Umarız bu bölüm hem eğlenceli hem de düşündürücü olmuştur. Haftaya yeni bir kitap, yeni bir konu ve yeni bir yolculukla yine buradayız. Lütfen bizi takip etmeye devam edin ve kanalımıza abone olarak bu podcast'in büyümesini destekleyin.
Yapay kütüphane, kitapların dünyası.
Sizin desteğiniz bizim için çok önemli.
Yapay kütüphane, en iyi yol arkadaşım.
Haftaya görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.
Yapay kütüphane, yapay kütüphane.